Okul gerçekten zor gelebilir. Özellikle de neden bahsedildiğini bilmiyorsan. Size şu numarayı göstereceğim. Sanırım bayağı iyi olacak. Önce bir saat çizmelisiniz. Bir de eksi işareti ekleyin. Ve şimdi matematik zamanı. Bu bütün saat için geçerli. Tata! Çıkarma yapmanın kolay yolu. Ne? Bu müthiş! Bir şey değil. Eğer bu numaranın harika olduğunu düşünüyorsan daha da havalıları geliyor. Disiplin sınıfı mı? Evet, doğru yerdeyim. Öf, kurallar. İşe koyulayım bari. Şaka mı yapıyor bunlar? Bunlar kendilerini ne sanıyor ya? Bu sonsuza kadar sürer. Aman tanrım, ölü gibi görünüyor. Ezelden beridir burada herhalde. Aman tanrım, eline bak. Bana da aynısının olmasını istemiyorum. Bu işin bir çıkar yolu olmalı. Bir dakika, bu da kim? O da mı öğrenci? Yüzünü dönüyor. Yardım edin. Yaşlanmış. Aa, resmen bir iskelet. Bu bir kabus. Yaşlanmadan ya da iskeletim çıkmadan başlamalıyım. Bir dakika. Bir fikrim var. Öncelikle birkaç kalem lazım. Şimdi de biraz seloteyp. Süslü bir seloteyp de olabilir. Seloteypi kalemlerin iki noktasından sar. Hadi bir deneyelim. Bak, tek seferde üç çizgi çiziyor. Ben bir dahiyim. Şimdi çalışmaya hazırım. Tek seferde üç cümle yazıyorum. Çok iyi işliyor. İki kelime oldu bile. Şuna bak, nasıl da hızlı gidiyorum. Ve bitti. Al bakalım ceza ödevimi. Ben gittim. Bu haksızlık. Okulu seviyorum. Üf, amma gürültü yapıyor. Oo, rekor kıracağım. Burada çalışmaya çalışıyorum. Yeter ama. Şşş. İğrenç. Sen işine baksana. Öğretmenim. Derste telefonuyla oynuyor. Eva, kuralları biliyorsun. Telefonunu kaldır. İyi peki ya.
Dersini almışsındır. Öf, ne gıcık. Hmm, ya kurnazlık yaparsam? Hızlıca bir bakayım. Bir dakika. Bir fikrim var. Yüzümün bir fotokopisi lazım. Ne sinsiyim. Pekala, resmim ve telefonum var. Kağıdı telefona göre ayarlayayım. Tam oldu. Şimdi biraz tutkal lazım. Telefon kılıfımın arkasına tutkalı sürüyorum. Mükemmel. Sıradaki adım resmi telefona yapıştırmak. Harika oldu. Bir deneyeyim bakayım. Telefonu şurada tutacağım. Biyoloji zor ders. İnanamıyorum. Yine telefonda. Öğretmenim, öğretmenim. Yine aynı şeyi yapıyor. Hmm, öyle mi? Evet, şu an telefona bakıyor. Ben bir şey görmüyorum ama. Dersi bölmeyi kes. Ben mi dersi bölüyorum? Bu haksızlık. İşe yaradı. Ben kazandım. Sınav zamanı. Fena kırık alacağım. Ne yapsam acaba? Keşke daha sıkı çalışsaydım. Ne? Ya sınav? Aman tanrım, sürem bitiyor. Zaman nasıl da çabuk geçiyor. Neler oluyor? Bir dakika, bu casus da kim? Selam, benim adım Casus. İstersen sana yardım edebilirim. Şu sınava bak, ne yapacağım? Evet, sorunu anladım. Ve cevabı da tam burada. Kimse seni bununla görmesin, çok gizli. Ne? Bu ne ki? Hah, çaylak. Tak bakalım şunu. Ee, peki. Aman tanrım, bu muhteşem. Hepsini görebiliyorum. Sanki bir tür sihir gibi. Hayır, bu sadece bilim. Hayatımı kurtardın. İyi de bunu nasıl yaptın? Pekala, anlatayım. Önce bir gözlük lazım. Ve kırmızı bir keçeli kalem. Gözlük camlarını kırmızıya boya. Her yerini iyice kırmızıyla kaplamaktan çekinme. İyi görünüyor.
Şimdi deneyebilirsin. Evet, işe yarıyor. Kırmızı camlar sayesinde üstü kırmızı karalanmış yazıları okuyabilirsin. Bu casuslara has el işidir. Ne yazmak istersen iste, bu işe yarar. Mesela kanala abone olmak istediğini yazabilirsin veya abone olduysan belki videoyu beğendiğini yazarsın. Tabii videoyu gerçekten beğendiysen. Her halükarda casus gözlüğün emrine amade. Ayrıca şık da. Pekala, sınava hazırım. Sınavı geçme zamanı. Sadece gizli kopya kağıdıma bir bakayım. İşe yarıyor. Cevapları açıkça görebiliyorum. Ve bitti. Uh, bu sınavdan kalmak yok. Hey, bu casus arkadaşım. Çok teşekkürler. Ha, nereye bakıyor bu? Ee, peki. İyi, geçmiş demek ki. Pekala çocuklar, sınav şimdi başlıyor. Tamam, bunu yapabilirim. Hocanın aklı başka yerde. Gizli silahımı kullanma vakti. Silgimi çevireyim ve işte cevap. Eva, sana da hiç güvenilmiyor. Ver bakayım. Kopyayı bile zekice çekemiyorsun. Kalanını da ver. Peki, işte. Kalem çantası, defter, seloteyp, kalem. Telefonunu göremedim mi sandın? Onu da ver bakalım. Ama bakın şarjı bitmiş zaten. İyi. O zaman o kalsın. Of, telefon, bana niye ihanet ettin? Bir dakika. Sanırım bir plan yapacağım. Evet, harika olacak. Telefonuma ve telefonumun bir resmine ihtiyacım var. Kamera bölümünü kesip içine kopya kağıdımı koyuyorum. Bunun için küçük bir kopya kağıdı lazım. Ama ikiye de katlayabilirim. Kağıdın arkasına çok az bir tutkal sürüyorum. Ve kamera resmini üstüne yapıştırıyorum. Sadece tam yerinde olmasına dikkat etmeliyim. Mükemmel! Kopya kağıdım güzelce gizlendi. Sınava hazırım. Göz önünde ama gizli. Bu bizim küçük sırrımız. Öğretmenin bakmadığı zamanı kolla. Ve işte kopya kağıdım burada. Bu sınav çok kolay olacak. İlk soru tamam. Of, bu iş iyi işliyor. Ve bitti. Şimdi bunu kapatayım.
Yaptım işte. Sınavı bitirdim. Hmm, bakalım kaçla kalıyorsun? Aa, bu doğru. İkinci soru da doğru. Aslında hepsi doğru. A artı. Kopya çekmedin değil mi? Aa, hayır. Telefonumun şarjı yok, hatırladınız mı? Okulda sana yardım edecek tüyo ve numaraları rastladın mı? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için one two three Go School YouTube kanalına abone olmayı unutma.